Bir İskandinav masalı. Güneşin doğusu, ayın batısı. Bir zamanlar yoksul bir karı koca varmış. O kadar yoksullarmış ki çocuklarının ayakkabısı yokmuş ve çoğu zaman geceleri aç yatarlarmış. Bir kış akşamı adam pencereye 3 kez vurulduğunu duymuş. Dışarı çıkmış, beyaz bir ayıyla karşılaşmış. "İyi akşamlar," demiş ayı. "İyi akşamlar ayı," demiş adam. "Sana nasıl yardım edebilirim?" "Ben sana yardım edebilirim," demiş ayı. "Eğer bana kızlarından birini verirsen seni zengin bir adam yaparım." Adam aç çocuklarını düşünmüş ama hepsini çok seviyormuş. Birini gönderemezmiş. "Teşekkürler ayı," demiş, "ama sana kızlarımdan birini veremem." "Öyle olsun," demiş ayı üzgün bir şekilde ve karda sessizce uzaklaşmaya başlamış. Birden bir ses duymuş. "Bekle ayı!" Seslenen bütün konuşmayı duymuş olan evin en küçük kızı Eva'ymış. "Ben seninle gelirim," demiş. "Tabii eğer babamı zengin bir adam yaparsan." "O zaman sırtıma tırman," demiş ayı. "Kalın kürküm seni sıcak tutar." Ayı Eva'yı ormandaki bir mağaraya götürmüş. İçeride sıcak bir ateş varmış ve nefis bir yemek onları bekliyormuş. Eva karnını doyurduktan sonra ayı onu koskocaman bir yatağın ve kuş tüyünden yastıkların bulunduğu güzel bir odaya götürmüş. Yatağa tırmanıp mumu üfledikten sonra Eva odaya birinin girdiğini ve yanındaki halının üzerine uzandığını duymuş. "Sen misin ayı?" diye fısıldamış ama sadece yumuşak bir horlama sesi duymuş. Sabahleyin uyandığında yalnızmış. Zaman geçmiş. Eva gündüzlerini ayıyla geçiriyormuş. Kısa süre sonra onu sevmeye başlamış. Her gece ilk gün olduğu gibi birisi odasına geliyormuş. Ama Eva mutlu olmasına rağmen ailesini özlüyormuş. "Seni onları ziyarete götüreceğim," demiş ayı. "Ama annenin öğütlerini dinleme, bize uğursuzluk getirir." Ayı Eva'yı büyük bir eve götürmüş. Ailesi artık orada yaşıyormuş ve istedikleri her şeye sahiplermiş. Neşeyle birbirlerine sarılmışlar. Eva onlara ayıyı ve her gece odasına gelen ziyaretçiyi anlatmış.
"Eyvah, odana gelen bir büyücü olabilir," demiş annesi. "Sana öğüdüm, o uyurken bir mum yak ve ona bak." O gece yeniden ayının mağarasına döndüklerinde Eva annesinin öğüdünü anımsamış ama ayının uyarısını unutmuş. Gece gelen ziyaretçi halının üzerinde uyuduktan sonra bir mum yakmış. Yatağının yanında yerde saçları ayınınki kadar beyaz yakışıklı bir prens yatıyormuş. Üzerine doğru eğildiğinde mumdan 3 damla gömleğine damlamış. Prens uyanmış. "Ah Eva, ne yaptın?" diye bağırmış. "Üvey annem beni büyülemişti. Bir yıl boyunca büyüyü bozmamak için görülmeden seninle yaşamam gerekiyordu. Ama şimdi artık onun kızıyla, cüce prensesle evlenmek zorundayım." Eva ona gitmesin diye yalvarmış ama bir yararı olmamış. "Seni nerede bulabilirim?" diye ağlamış. "Güneşin doğusunda, ayın batısında bir şatoda," demiş prens. "Bildiğim sadece bu kadar." Sonra prens ve mağara ortadan kaybolmuş. Eva şatoyu bulmak üzere yola koyulmuş. Günlerce yürüdükten sonra elinde altın bir elma ile yaşlı bir kadına rastlamış. "Güneşin doğusunda, ayın batısındaki şatoya nasıl gidileceğini biliyor musun?" diye sormuş Eva. "Hayır," demiş yaşlı kadın. "Ama bu altın elmayı al." Eva yürümüş ve elinde altın bir tarak olan bir başka yaşlı kadına rastlamış. Ona da aynı şatoyu sormuş. "Şatoyu bilmiyorum," demiş kadın. "Ama bu altın tarağı al." Biraz ötede Eva altın bir çıkrığın başında oturmuş bir başka yaşlı kadın görmüş. Bir kez daha şatonun nerede olduğunu sormuş. "Bunu bilse bilse kuzey rüzgarı bilir," demiş yaşlı kadın ve Eva'ya altın çıkrığını vermiş. Eva kuzey rüzgarını bulana kadar aramış. "Seni oraya götürebilirim," diye esmiş kuzey rüzgarı. "Sıkı tutun." Sonra Eva'yı bütün gücüyle havaya, güneşin doğusuna, ayın batısına üflemiş ve şato penceresinin altındaki çimenlere fırlatmış. Cüce prenses pencereden dışarı bakmış. "O altın top için ne istersin?" diye sormuş. "Bir gece prensle kalmama izin ver," demiş Eva. Cüce prenses kabul etmiş ama önce prense bir uyku ilacı içirmiş. Eva da onu uyandırmamış.
Ertesi gün Cüce Prenses altın tarağı istemiş. Eva bir kez daha prensle kalmak istediğini söylemiş ama tıpkı önceki gibi yine onu uyandıramamış. Üçüncü gün Cüce Prenses altın çıkrığı istemiş. Bu kez uyku ilacından kuşkulanmaya başlayan prens onu içer gibi yapmış. Eva prensin uyanık olduğunu anlayınca sevinçten havalara uçmuş ve ona olan biteni anlatmış. "Şimdi artık beni kurtarabilirsin," demiş prens. Ertesi sabah üvey annesine gömleğindeki mum lekesini silebilen kızla evleneceğini söylemiş. Cüce prenses gömleği yıkayıp çitilemiş ama olduğundan da kirletmekten başka bir sonuç vermemiş. Bunun üzerine prens Eva'yı çağırmış. Eva gömleğe dokunur dokunmaz yine tertemiz olmuş. "İşte evleneceğim kız bu," demiş prens. Bunun üzerine üvey anneyle cüce prenses öyle bir öfkeye kapılmışlar ki oracıkta patlayıvermişler.